İyi günler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baklava dilimi yeleğimin kenar oyasını yapıyorum. 2 sıra lacivert ipimle ikili trabzan yaptım. 2 sıra yaptım. Daha muntazam, düzgün dursun diye. Ardından bu şekilde son sırayı bu şekilde gidiyorum. Henüz tamamlamadım. Şimdi nasıl yapıldığını birlikte yaparak bakalım. Öncelikle yaptığım sonuncuyu hemen dibindekine battım. 1, yanındaki boşluk, 2, trabzanların tepesindeki boşluklar. 1, 2, bu üçüncü. Üçüncüye battım. İpimi atıyorum. Dördüncü boşluğun, şuradaki boşluğun önündeki ikili trabzana bu şekilde yandan. Bu hatırlarsanız lastik örmede kullandığım bir yöntem. 2 doluyorum. Hemen bunun altındaki gelen trabzanla yine aynı şekilde 2 çektim, bıraktım. 4 kez doluyorum. Bu kez şu yan olan trabzanları, gri olan trabzanları sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncünün aradaki boşluğa aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve hepsini alıyorum. Hemen gördüğünüz gibi dibindekine batıyorum. Bunu bir sayıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanın tepesindeki boşluğa batarak geldim yapacağım işleme. Aynısını yapacağım. Bir kere doladım. Hemen bu yanındaki batmayacağım boşluğun önündeki trabzanı alıyorum. Aldım.
Bir kere de çektim. 2 ilmek var tığımda. 2 doladım. Hemen bunun altındaki trabzanın boşluğuna aynı şekilde 1, 2 doladım. 3 tane ilmeğim var. Burada 4 kez doluyorum. Bu sonuncusu. Bunu ne yapıyorum? 1, 2, 3. 3 trabzanın arasındaki boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde tamamladım ve bağladım. Başlangıç yaptığım 2, 3. Bir kez doluyorum. Hemen boşluk, batmayacağım boşluk önündeki trabzanın bacağına doladım. 2 doladım. Hemen altındaki 1, 2 ve yine sonuncuya 4 kez doladım. Enine olan trabzanları sayıyoruz burada. 1, 2, 3. Hemen üçüncünün boşluğuna 4 kez de, ama biraz gevşek çekmeniz gerekiyor, yoksa böyle kasar. Kasmaması için gevşek bırakalım arkadaşlar. Ve bu gördüğünüz başlangıç olan ilk yeri kapatıyorum. 2, 3. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Bütün çevresini dolaşacağım. Tekrar bitmiş haliyle göstermeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin yapacak olan herkese.